Nefsin ne dediyse ferman zannedip, yar diye düşmana vuruldun gafil. Günahı haramı derman zannedip, akrebe yılana sarıldın gafil. Bir değil, yüz değil şeytan hilesi, nasıl seni etti makam delisi? Üç günlük rüyanın oldun kölesi, kırık sandalyeye kuruldun gafil. Eğlence aradın her bir işinde, masala inandın görüp düşünde, bir ömrü harcadın serap peşinde, gölge kovaladın, yoruldun gafil. Gündemin hep zevke dair bir şeydi, türlü çeşit günahlara gebeydi. Zerrenin, kürenin mesajı neydi? Hikmete, ibrete kör oldun gafil. Halil ölümünle kıyamet kopar. Her şey aleyhine şahitlik yapar. Kimi nefse, kimi Allah'a tapar. Sen kime kul oldun, yar oldun gafil.